kullandığı Çardak'ta tarihi Çardak güreşlerinin 280.si düzenleniyor burada. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, tarihi çardak er meydanına şeref verdiniz, onur verdiniz. Yaban TV'nin çalışanları, Tarihi Çardak Er Meydanına. Çiftçi ve Köy Dünyası'nda bu hafta Çanakkale'nin Lapseki ilçesine bağlı Çardak beldesindeydik. Türklerin Rumeli'ye ilk geçiş yeri olan Çardak'ta 280 yıldır devam eden Çardak panayırı ve yağlı güreş etkinliklerine katıldık. Müzik bu etkinliklere gübretaş bu toprağın renkleri basın fotoğraf yarışmasına katılan eserlerden seçtiği fotoğraflarla katıldı. İlk gün gerçekleştirilen sergiye beklenenin de üstünde bir katılım olduğunu gördük. Müzik Etkinliklerin ikinci gününde Çardaklı Sanatçıların Eserlerinin sergilendiği Çardaklıyız Biz Derneğin organizasyonuna katıldık. Müzik ve son gün 280 yıldır süre gelen ve her yıl 26 Ağustos'ta gerçekleştirilen yağlı güreşleri izledik. Burada geçirdiğimiz birkaç gün bize gösterdi ki aslında burada yapılanların amacı yerelde kalkınmayı sağlayarak herkesin olduğu yerde geçimini sağlayabilmesi, kente göçün tek çare olarak görünmemesi. Bu yüzden burada herkes elinden geleni yapmaya çalışıyor. olarak Çardak dışında yaşayan Çardaklıların kurduğu Çardaklıyız Biz Derneği Başkanı ve Gübretaş Lojistik Hizmetler Müdürü Mustafa Kaya ile Gübretaş'ın Bu Toprağın Renkleri sergisinde konuştuk. Gübretaş tarihi, Osmanlı tarihinde büyük bir öneme sahip olan Türklerin Rumeli'ye ilk geçiş yeri olan Çardak beldesinde bu sergiyi açmakla bir nevi nihai tüketici olan çiftçiye sosyal sorumluluğunu da yerine getirmiş olduk. Sonuç olaraktan Çardağ'ın hak ettiği ulusal basındaki Türk tarihindeki yerini bir kez de bu sergiyle ulusumuza, Türk ulusuna tekrar etmiş olduk. İnşallah başarılı olmuşuzdur. Türklerin Rumeli'ye geçişinde 1353 yılında, 1354 yılında büyük bir yer olan Çardak beldesini Türkiye'ye tanıtmaktı. Ee, dışarıda yaşayan çardaklar olaraktan bizim en büyük hedefimiz doğup büyüdüğümüz toprağından, suyundan işte toprağından yaralandığımız, suyundan içtiğimiz memleketimize dışarıda yaşayanlar olaraktan bir hizmet verebilmek. Biz yerelde kurulan bir dernek değiliz. Türkiye genelinde tüm çardakları kapsayan bir derneğiz. Ama amacımız Çardak ve Çardaklı'nın kalkınması için girişimlerde bulunmak, projeler ürünler, yatırımlar gerçekleştirmek. Bunun tüm Türkiye'de örnek olacağını düşünüyoruz. İlk midir, değil midir çok emin değiliz ama örnek olacağından eminiz. Kütüphanemizi kurduk. İlk, ilk öğretim okuluna bir kütüphane bağışladık. İçerisine üç tane bilgisayar koyduk, güzel kitaplarımızı koyduk. Şu anda halka açık olarak da faydalanabiliyorlar. Yine bir diğer etkinliğimiz geçen sene 6 öğrencimize karşılıksız burs verdik. Meslek yüksek okulu ve üniversitede okuyan. Bunu bu sene inşallah daha fazla yapmayı düşünüyoruz. Belki 10 olur, belki 15 olur. İhtiyaç sahibi çardaklının çardak dışında kendini yalnız hissetmemesini sağlamaya çalışıyoruz. Ee, yine yardımlarımız arasında engelli vatandaşlarımıza bu zamana kadar 3-4 tane verdiğimiz engelli sandalye var. İsimlerini bilmiyoruz. Sadece bize müracaat ediyorlar. Biz diyoruz ki peki hak ediyor onu veriyoruz ama verirken de bir tören de vermiyoruz. O törenleri rencide edici buluyoruz. Sadece bir arkadaşımız gidiyor bizden hediye olduğunu söylüyor. Güle güle kullanmasını söyleyip geri dönüyor. Bir tören falan yapmıyoruz. Bunu esef olaraktan karşılıyoruz. E, rencide edici bir durum olaraktan görüyoruz yardımlarımızı. Amaçlarımız büyük. Amaçlarımız arasında Çardağ çok amaçlı bir kültür evi. Eğitim evi kazandırmayı düşünüyoruz. Dernek binası konuklu kazandırmayı düşünüyoruz. İstiyoruz ki bu dernekte yöremizde çiftçilik ön planda çiftçi eğitim seminerleri düzenleyelim. Bitki besleme seminerleri düzenleyelim. Yine balıkçılık ikinci olaraktan geliyor. Yine istiyoruz ki balıkçılık, ağacılık üzerine belirli kurslar düzenleyelim. Yine istiyoruz ki ihtiyaç sahibi öğrencilerimize burs, kurs verelim. Bu kurslarda İngilizce olabilir veya destek kursları olabilir. Bunları amaçlıyoruz. Ve bir diğer amacımız da çardaklıyı halk olaraktan ebeveyn ilişkileri Konusunda eğitmeyi istiyoruz. Çeşit çocuk anne-baba ilişkileri konusunda eğitmeyi düşünüyoruz. Onları bilgi sahibi yapmak istiyoruz. Seminerler yapmak istiyoruz. renkleri sergisinin düzenlendiği Tarihi Han'da muhtarından çiftçisine, dernek başkanından, Türk halk müziği derleme sanatçısı ve ressamına, Çardaklılara kulak verdik. Şimdi Ben e, annemin, babamın görevi vesilesiyle Çardağa geldim 5 yaşındayken. E, anası işte e, Mustafa ile aynı sınıfta e, okuduk. Necati evet. Turan öğretmen. Benim de öğretmenim. Evet hep. Benim de öğretmenimiz. Öğretmenim. karşılaştık, ağlaştık, çok <laughs> e, tabii e, hem ailemin hem benim hayatımızın en mutlu günleri Çardak'ta tabii. geçti diyebilirim. Yedi yıl kadar kaldık. Ondan sonra ben İstanbul'a eee işte kolej kazanıp gittim. Onları da peşimden sürükledim haliyle. Eee ama yani Çardak unutulmaz bir yerde. Her sokağından şimdi geçtiğimde böyle bir tatlı bir hüzün ee, şey yapıyor, sarıyor. Annem buranın ebesiydi. Babam öğretmendi. Ee, yıllar sonra işte Çardak Biz Biz Derneği vesilesiyle tekrar e, buralarda inşallah e, bu topraklarda yeniden boy göstereceğiz. Çünkü insanın kalbi çocukluğunun olduğu yerde atıyor. Yani evet. evet. Çardak Türkiye'nin en güzel yeri. Abartılı değil kesinlikle. Benim gördüğümü herkes görüyor. Gören hayran kalıyor. Ben burada hmm. biraz daha turisti geleni oyalayacak otellerin, motellerin yapılmasını istiyorum. Onları oyalayacak. Çok güzel yerdeyiz. İnin iskeleye bir sağa sola bakın. Kafanızdaki bütün düşüncelerden sıyrılıyorsunuz. Tap taze biri oluyorsunuz. Çok güzel bir yer. Bilhassa ilham Alacak Mesela arkadaşımız Erdinç Bey. Dikili ver oraya. Altına gelen içiz. Çağdağımızı tanıttık. Çok güzel e bir ama şöyle bir düşünün. Şimdi <gülüyor> burası Atenim sade mı? burası şimdi sade eski usul tek katlı binaların kalması işte tarihin hiçbir yerinin ellenmemesi, hani bu karın doyuracak bu da karın doyuracak bir şey evet. değil de Evet evet. Şimdi burada özüne uygun gelişmek gelişmekte olan büyük bir yer olmasını da isteriz hani. Yani, tabii ki tabii. Sade emekli kenti. Emekli şimdi burası emekli kenti olarak gibi de ilan edilse sade emekliyle bu memleket evet. yarın bu memleketin çoluğu çocuğu Çok da geleceği sürü, var. Bir sürü yani. bir sürü gencimiz var yetişen. Çok sayıda. Bunun hani apar topar bugün hani ya bugün salı varalım yola yarın adam olsunlar. Artık eski usulde kaldı hani. Biz Çardak olarak bir yerden bir yerden sesimizi duyurup bu hakikaten sahip çıkan insanlar da olmak, olmak zorundayız. Ve bizim amacımız en azından Çardağ'ın kuruluş yeri olan bu bölgeyi otantik şeyle yapılaşmanın dışında gösterimi açık olarak da bir turizm uğrak yeri olaraktan yapmayı istiyoruz. Bu turizm ücretli olarak da bunu seçebilirsek, çekebilirsek insanları haliyle orta derek pansiyonculuğu gelişecektir. Lüks otel olmasa bile insanların bir gün, iki gün konaklama ihtiyaçlarını olabilecek bir pansiyonculuk sistemi gelişecektir. İşte pansiyon belki de birkaç aile veya çok aile pansiyonculukla geçimini sağlayacaktır. Tabi dışarıdan gelecek kanatımların etkileri ya, herkes, olacak görevi yapması lazım. Dernek evet. tekrar tebrik gelmiyorum. Evet iyi bir faaliyet başlattığımız, bundan böyle devam edecek. Erdinç kardeşimiz çardağı tanıtacak. Çişsin güzel bir çardak. Ee, abimiz çiftçiliği en iyi şekilde bilenlerden, yapanlardan biri. O bir yere getirecek. Muhtarımız Allah razı olsun çok bilinçli davranıyor sözlerinden de anlaşıldığı üzere. Çardağımıza hakikaten bir yenilik lazım. Ama ben sizin o versinler şarkınızı sizin ağzınızdan burada hoş evet. falan yok evet. ama Çıplak sesinizden dinlemek Ne olmasın? Her türkünün bir hikayesi vardır. Çocukluğumdan bu yana çok ilgi duyarım. Ablalarımızın hatta ninelerimizin geldiğinde Bulgaristan göçmenleri bizim gibiümüz. Hemen çardağın üzerinde mecliye köy. Kendilerine has giyimleri, kendilerine has sözleri <laughs> ne yapıyorsun be ya gibi. Odan aldıklarını burada aynen işte Yok, O biraz aydır. da geliyor, gidiverir. Onun daha <laughs> ileride hala konuşanlar var gel, mesela geliyor deyimi geri veri şeklinde konuşulur bizim köyümüzde. Gidi veri şeklinde gidiyor kelimesi. Şimdi Hala konuşanlar var şey var olarak. olarak Kaybetmemizi de istemiyorum. Ben de yardımcı oluyorum. Gittiğimde mütemadiyen konuşuyorum insanlara. Bu benim derlediğim ilk türkü, Versinler türküsü köyümüzün tamamıyla köyümüze ait bir çobanın bayağı keçi çobanının böyle aşık olduğu bir bayan tarafından söylenen sözler. Ondan kavalınla karşılık verilen sözlerden ibaret. Örneğin bir başını bir dörtlüğünü şeyleri sözleri söyleyeyim de Türkçe'yi sonra e, melodisiyle söylerim. Koy ver yarim keçileri Zangırdasın zilleri Kara kara keçiler doldursun dereleri Kızcaz Evi böyle haftan bir yıldadır Onun her çıkışında izlermiş Keçilerle beraber çıktığını Bir sürü zil o Oradan ayrı vurur buradan ayrı vurur ondan sonraki şeyde Ayna çaktım yüzüne şalkı vurdu gözüme, sana söylüyorum yer kulak versen sözüme der diyor topluyor içinde ne varsa bir e, kına gecesinde veyahut Kıdırlılar'da eskiden pek dün, şey oynar olurdu bizim orada sabah başlar akşama kadar oynarlar diye orada içini dökmek için oğlana e, ayna çaktım yüzüne şavku vurdu gözüme sana söylüyorum yer kulak versen sözüme beni iyi dinle diyor senin için söyleyeceklerimi Aralarında bir isteme var ama anne baba rıza göstermiyor. Şoman diye vermek istemiyor bu bayanı. İsim vermeyelim ikisi de hala yaşıyordur. Zaman zaman birçoğunuzda tanıyordusunuzdur bu erkeği bilhassa tanıyorsunuzdur. Ondan sonra yar mendilini oyaladım. Baş harfini koyamadım. Elleri aldı yarını ben yarıma varamadım diye. Hep yakındır kızacağız. Ondan sonra ailede bir kıpırdanma başlar. Kızın ağlamaları, eve geç gelmeleri, isteksiz davranmalarından ötürü. Aile demiş ki anne baba konuşurken duymuş kız yaz. Verelim demiş ya bu kadar istek var bunların arasında. Bu kızı verelim varsınlar evlensinler bunlar mutlu olsunlar gibilerde. Bunları gün be gün şey, dillendiriyor kız. Yakın bir düğünde bayramda veya hıdırlarızda hemen ben bunların birçoğunu dinledim. O zaman not aldım. Küçük idim. Yani bu dediğim benim 70, 70 değil de daha önce de en az 40 seneden bahsediyorum. En az 47 sene önceden işten alınacak bunlar. Ee, karşımızda Gelibolu, Gelibolu'da olur Gelibolu biliyorsunuz karşımızdadır hemen, evet. Çar karşısında. Ee, Yarın beni sana verecekler, dualarım kabul oldu diyor. Çocuğa iletiyor. Çocuğu uyandırıyor yani. Eskiden böyle oğlu orada, telefonu çak git görüş görüş yok öyle. <laughs> e böyle ki, gece tabi gecenin bir yarısında bir selam dayayacaksın da kız cama geleceksin, görüşeceksin. Başka türlü görüşmek mümkün değil. Ya diyor çeşmeye giderken böyle açık şeyini feracesini ve yaşmanı açacak da yüzünü göreceksin. Hakikaten mümkün değildi. Biz çocukluğumuzda bunu yaşadık. Hele onu orada konuşacaksın vallahi duman ederlerse. E, Böyle bir şansımız yok. Onların kıymeti daha şeydi ya. Daha güzeldi yani. De vardır. Ya bir değeri vardı. Ya, ya şimdi basit olsun. konuşmak yani. Ya şimdi olmuyor. Doğru <laughs> söylüyorsunuz. Ya şimdiki yaşam tarzı der ki daha fazla özgürlük diyorlar ama o zaman güzeldi her şey. Bir gördüğün zaman güllerin açar kardeşim. Bir hafta onun morali yeter. Hele sesini duyduğunda. Özlem. Özlem duyuyorsun, göremiyorsun her zaman. Eskiden yaşam oydu. İsterseniz biraz mırıldanayım türküyü. Evet, Türkünün bence tamamını sonuçta. okursanız çok makbule geçer. Hı. Çok seviniriz. Biraz yani. çıplak ses ama. Olsun kulaklarımızın pası biraz gerilsin. Bu yörem türküsü dediğim gibi. Hemen Mecidiyeköy'e ait bir türkü. versinler versinler Sevenleri sevdiğine versinler, koy ver yarim keçileri, zangırdasın zilleri, kara kara keçiler doldursun dereleri versinler versinler sevenleri sevdiğine versinler bu isteği oluyor nakarat oluyor ayna çaktım yüzüne şarkı vurdu gözüme sana söylüyorum yar kulak versen sözüme Versinler versinler Sevenleri sevdiğine versinler Yar dilin oyaladım baş harfini koyamadım eller aldım yarini ben yarime varamadım Versinler, versinler Sevenleri sevdiğine versinler Karşımızda gelip olur, Gelip olup da yatır dolu Beni sana verecekler Yar dualarım kabul oldu versinler versinler sevenleri sevdiğine versinler John Fee